Antalya'da eski dokuma fabrikasının pamuk ambarında oluşturulan araba müzesinde sergilenen yetmiş klasik araç, ziyaretçilerini zamanda yolculuğa çıkarıyor. Kentte iki bin üçte faaliyeti durdurulan Antalya İplik ve Pamuklu Dokuma Fabrikası, daha sonra Kepez Belediyesi'ne devredildi. Belediye tarafından etkinlik alanına dönüştürülen eski fabrikanın pamuk ambarı ise araba müzesi haline getirildi. Bu yıl açılışı gerçekleştirilen ve klasik araçların değişik konseptlerde sergilendiği Antalya Araba Müzesi'ni gezenler, araçlar hakkında teknik bilgiye sahip olurken, dönemin mahalle, sinema ya da müzik kültürüne dair de fikir ediniyor. Ziyaretçileri, restore edilerek sergiye alınan bin dokuz yüz altmış altı model Chevrolet Impala'nın karşıladığı müzede, bir dönem Antalyaspor takımının kullandığı otobüs, belediye personel servisleri, makam ve hizmet araçları da görülebiliyor. Müzede bazı araçlar ise nostaljik telefon kulübesi, tarihi Kaleiçi sokağı ya da eski sanayi atölyesi konseptiyle sergileniyor. Bir dönem ticari taksi olarak sıklıkla kent sokaklarında görünen bir araç, taksi durağı fonunun önünde beğeniye sunuluyor. Kullanıldıkları filmlerle hafızalara kazınan şoför Nebahat'in bin dokuz yüz altmış iki model DeSoto otomobili, Çiçek Abbas'ın minibüsü ve Al Yazmalım filmindeki kırmızı kamyon ise bu filmlere atıf yapılarak düzenlenen alanlarda yer alıyor. Müzedeki araçların en yenisi yirmi beş, en eskisi yetmiş beş yaşında. Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, Antalya Araba Müzesi'nin Türkiye'de bir eşinin bulunmadığını söyledi.
Dikkat ederseniz Türkiye'deki ve dünyadaki otomobil müzeleri klasik bir anlayışla otomobilin icat edildiği tarihten bugüne kadar teknolojik seyri, tasarımsal değişmeleri ele alırlar ve buna odaklanırlar. Ve genel itibariyle de otomobil Amerika'da icat edildiği için, Avrupa menşeli olduğu için büyük oranda Amerika'nın tarihi, küçük oranda da Avrupa'nın tarihidir. Bizden bir tarihi oralarda görmek mümkün değil. Bu araba müzesinde hayatımızda en çok yer edinen objelerden, eşyalardan birisi olan o arabaların üzerindeki masumiyeti, o geçmişin o neşe dolu günlerini hatırlayalım istedik.
Burada en yenisi yirmi beş yaşında, en eskisi de yetmiş beş yaşında tam yetmiş araç sergileniyor. Bu araçların her birisi zamanının yaşanmışlıklarını anlatıyor, bizim hatıralarımızı anlatıyor. Ee, az evvel ifade ettiğim gibi işte şehrin hatıralarına odaklanıyor. Yeşilçam'dan hatırladığımız o eski günlere bizi odaklıyor. Hatıralarla arabalar, artık vazifesini tamamlamış, dönemini tamamlamış arabalar yine bizi bir yolculuğa çıkarıyor. Hatıralarla yolculuğa çıkarıyor. E, bu müze bence mutlaka deneyimlenmesi gereken, hoşça vakit geçirilmesi gereken bir müze.